Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evet günlük hediye açıyoruz ama Katseye miydi neydi? Katsey'di galiba. Bir tane grubun arkadaşlar. Ve gerçek bir grubun, gerçek hayatta olan bir grup. Yani bunu tabii ki siz de biliyorsunuz ama ben yine de söylemek istedim arkadaşlar. Katsey'in şarkılarını arkadaşlar acayip çok seviyorum. Ve Katsey'in bize gönderdiği, yani bütün Toca Boca oynayanlara gönderdiği bir hediyeyi açacağız. Evet tatlım, bizden mi bahsettin? Muhtemelen bizden bahsediyorsundur. Evet canım. Arkadaşlar, ben rüya görüyorum. Bu gerçekten siz misiniz? Ay tatlım, tabii ki de evet yani. Olmayacak gibi bir halimiz mi var? Hem zaten bütün konserlerimize gelmişsindir sen. Hiç kaçırmadın. <laughs> Daha doğrusu evet. O zaman arkadaşlar tek başıma değil Katseye ile beraber yapıyoruz. Bu arada canlarım, çok yakında konserimiz var. Gelmeyi unutmayın. O zaman arkadaşlar haydi. Siz nerede durmak istiyorsunuz Katseye? Ben şöyle geçeyim, siz de buraya geçin, beraber açacağız. Böyle yerleşelim. Ay tatlım, bu arada senin kanalını bir keresinde karşımıza çıkmıştı. Galiba ben rüya görüyorum. Neyse çok uzattık arkadaşlar. O zaman haydi hediyemizi açalım. Bu arada size çok güzel bir şey gönderdik. Beğeneceğinizi de düşünüyorum. Belki teslimat yanlış çıkmış olabilir ama bilmiyorum vallahi, söylemeyeyim. Acaba ne çıkacak? Katseye bu rüya mı? Sence tatlım? Ben buna bayıldım. Aşkım, senin bayılmana çok sevindik. O zaman haydi bakalım beğenecek misin içerisindekileri. Ve bu arada içinde bizim logomuz var. Aynı çanta bende de var aşkım. Şu içinden kıyafet çıkıyor. <laughs> Merak ettim, çok deneyeceğim. Oha, çok güzel. Tam sporluk, çok beğendim. Evet, çok beğendim arkadaşlar. Siz de hemen günlük hediye almayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum Katseye. Biz de seni. Bir dakika, ben bir ön plana gideyim, bir şey söyleyeceğim. Ay tabii tabii canım.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Siz abone olmadınız değil mi? Abone olmadıysanız konserime davetli değilsiniz aşkolar. O yüzden hemencecik abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. O zaman konuşamadım. Bye bye tanrım. Bye bye. Görüşürüz.